Şimdi bana bir bak lan. Ne benim mikrofonda ben ceza. Patlayan <laughs> bir bomba anlat derdini lan. Bana bir bak, beni bir gör, beni bir duy. Beni bir dinle, hisset al. İçin alan, al için alan. <laughs> şimdi bana bir bakınız, akınız, underground'ı kafaya takınız. Akınız, hani her yeri. Yemi canlı ateşe verdik her yeri. Bu merkezi bir sistem. Çamura gir de de de, de de de, Bana bak, beni gör, beni dinle. Kızlar çıldırmış, erkekler baygın saldın. Hasta rap yok. Bet, tüp bak, şimdi anlat ne Anlat derdini. Patlayan bir bomba geldi mi? çıkart lan Yemin yeah. o maçta konuda ben ceza Patlıcan ve bomba anlat derdi ne lan Freestyle ya Şimdi beni bir dinle Soru sandık rastı gel dinle ya. o maçta konunu getir Lan anlat derdi ne lan işte anlat derdi ne Patlıcan bomba geldi mi Yemin o maçta ceza <laughs> Madan önce sana kafana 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 şimdi bana bir bak lan yeah. Yemin o maçta komda ben ceza Patlıcan ve bomba anlat derdini lan Freestyle ya Şimdi beni bir dinle Soru sandık rantı gel dinle Şimdi bana bir bak lan yeah. Yemin o maçta komda ben ceza Patlıcan ve bomba anlat derdini lan Freestyle ya Şimdi beni bir dinle Soru sandık rantı gel dinle Şimdi bana bir bak lan yeah. Yemin